Merhabalar. Meleklerimiz yumurtalarını verdiği balıklarımız oluştu. yüzde doksan yapıştırdılar buraya. Birer ikişer ayrılıyor. Anneler bakıyor. Umarım yemezler. Daha önce yemişlerdi. Böyle bir separatör koydum ben araya. Ya genel olarak yani çok bakmadığım bir akvaryum maalesef ki. Maalesef ki diyorum çünkü kirli biraz. Görüyorsunuz. Bunlar da benim yavrularım. Ankara'da olan arkadaşlar balık beslemek istiyorlarsa bana ulaşsınlar. Melek balığı özellikle. Lepistes'te de ben hani tabii ki doğum yapmaları falan güzel ama hani bu kadar çoğal, hızlı çoğalacaklarını düşünmemiştim. Lepistesler de canlandı. Bayağı bir lepistesimiz oldu. otuza yakın lepistes var burada da. Yeni yavrularımızdan. Bakalım gidiyoruz şöyle yavrucakları. Tabii. İki dişimiz, bir erkeğimiz var. Erkeğimiz de bu. Genelde babalarının şeylerini alıyorlar. Renklerini. Şu an şöyle biraz tıkırdatayım. Aşağıda da şey gibi duruyorlar. Bunları rafya ile yaptık. Ay ay, melek yavrularım da daha önceden biliyorsunuz büyüdüler. Bayağı bir canlılar. Şöyle görüyorsunuz birbirlerinin üstündeler. Şöyle yapalım. Tabii onlar kapağın nereden açılacağını bildikleri için yığılıyorlar.